Dünyanın en neşe dolu, en mutlu ailesi onlar. Neşeli Dünyam birazdan Minika Çocuk'ta.
Karşınızda Asperox'tan Sparks bulaşık kapsülü. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Büyük olduğu için ucuz, ucuz olduğu için büyük A yüz bir'de. Avokadonun adedi yirmi lira doksan kuruş. Tabak mantarın adedi yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
İndirimin makbulü bir kilo aşurelik buğday sadece on dört lira doksan kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Makbul, makbul, makbul.
Asperox'tan Sparks. Bizim için küçük, insanlık için büyük bir kapsül. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Bunu hemen dünyaya bildirelim.
Rahat ol, herkes duyacak zaten.
İndirimin makbulü bir kilo aşurelik buğday sadece on dört lira doksan kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Makbul, makbul, makbul.
Kahraman olmaya hazır mısın? Excalibur. Oyunda güç budur.
Monster Notebook'tan kuralları yeniden yazan bir güç, hız ve performans. Monster Semruk. Oyunun kurallarını değiştirenler için.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve de aynı otelde konakladı ve çok daha az ödedi. Nasıl mı? Hadi biraz geriye gidelim. Pelin otelini her zaman kullandığı rezervasyon sitesi üzerinden belirlerken Merve aradığı fırsatı Trivago'da buldu. Sen de göz atmalısın Pelin. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırır. Otel mi? Trivago.
Magic Mixies, Pixlings. Sihirli iksiri şişeye doldur. Yıldız tozunu ve unicorn boynuzunu ekle. Sihirli iksiri karıştır. Kristale bas. Pixlingini ortaya çıkart. Magicus Mixus. Saçları, kıyafetleri, tarzları müthiş. Hangi sihirli Pixling'i bulacaksın?
İşte Little's Pet Shop'lar geri döndüler. Süper büyük Little's Pet Shop dünyasında
Doyasıya eğlenin. En süslüsü, en arkadaş canlısı. Şu sevimli kafa sallama hareketlerine bakın. Ekibin hepsini keşfedin. Q R'ı taratın ve sevimli figürünüzün sanal kilidini açın. Birbirinden güzel oyunlara hazır olun. Peki sizin Little's Pet Shop ekibiniz ne kadar büyük? Sunman'dan.
Gün geçmiyor ki Türkiye'de beş saniyede bir otomobil gıcır gıcır olmasın. E oluyor tabii. Asperox Sarı Güç, uzun yolculukta oluşan lekelere karşı etkili güç.
Cleo ve Cookie bir değil, iki değil, tam altı kardeşler. Ne zaman hayal güçlerini kullansalar her yere gidebilirler, her şey olabilirler ve her problemin üstesinden gelebilirler. Cleo ve Cookie bugün on sekizde Minika Çocuk'ta.
Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki. Peros Renk Uzmanı Sıvı Deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
Telefondan televizyona, oyun konsolundan klimaya, kitaplardan plaj ürünlerine kadar sayısız üründe yaza özel içinizi serinletecek fırsatlar sepette yüzde on beşe varan indirimle alışverişin yeni adresi İdefix'te. Üstelik bin beş yüz T L ve üzeri alışverişlerde sepette World Card'a özel sekiz taksit ve iki yüz T L'ye varan World puan seçeneğiyle.
Sütaş sütlerle serin de her yerde.
Hey, ben Kaptan Gaga. Hazır mısınız Vialand'in benzersiz dünyasında buluşmaya? Heyecan, sınırsız eğlence, hepsi Türkiye'nin tema parkı Vialand'de.
Vialand, Vialand burası, mutlu anılar diyarı.
İşte Little's Pet Shop'lar geri döndüler. Süper büyük Little's Pet Shop dünyasında doyasıya eğlenin. En süslüsü, en arkadaş canlısı. Şu sevimli kafa sallama hareketlerine bakın. Ekibin hepsini keşfedin. Q R'ı taratın ve sevimli figürünüzün sanal kilidini açın. Birbirinden güzel oyunlara hazır olun. Peki sizin Little's Pet Shop ekibiniz ne kadar büyük? Sunman'dan.
Monster Notebook'tan kuralları yeniden yazan bir güç, hız ve performans. Monster Semruk. Oyunun kurallarını değiştirenler için.
L O S Price su balonu sürprizi.
Burada ne var? Su balonu saçlar, suyla besle ışıltılı topuzlar. Bastır su balonu saçlar. Dört farklı şekilde oynanır. L O L Surprise su balonu sürprizi. Her biri ayrı satılır. L O L Surprise çizgi filmi için L O L Surprise YouTube kanalını takip edin. Adore Oyuncak. Bu eğlence aklınıza takılacak.
Spor tutkudur, duygudur ama en çok da eğlencedir. Rising Sports'la geleceğin şampiyonlarına özel basketbol, boks, masa tenisi, iç ve dış mekan spor ürünleriyle becerilerinizi geliştirin, arkadaşlarınızla eğlenin ve spor tutkusuyla büyüyün. Rising Sports, geleceğin şampiyonları burada. Sunman'dan.
Kahraman olmaya hazır mısın? Excalibur, oyunda güç budur. Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki. Peros Renk Uzmanı Sıvı Deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
I give it, I give it, hep ileri git. Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Elektrikler gitti. Son bir sayfa kaldı. Ha? Yumak dur, kımıldama. Karanlıkta bir yerlere çarparsın. Anne, baba, elektrikler neden gitti?
Aa, sigortaları kontrol ettim. Ama bir sorun yok.
Aa, dışarıda da ışık yok. Genel bir elektrik arızası oldu sanırım.
Ödevimi yapıyordum.